Selamünaleyküm arkadaşlar. Formun önünde gençler müzik çalıyorlar. Çok şahane bir eğlence müzik. Formun önünde görüyorsunuz, oturuyor gençler. Kayseri Form. Haydi gençler, hoşça kalın, dostça kalın. Kayseri Form'dan Kayseri TURANKAHYA'nın videosuna hoş geldiniz. Görüşmek üzere, Allah'a emanet olun. Haydi. Selamünaleyküm. Burası da arkadaşlar otel, düğün varmış bugün ha. Şurada bizim araba, Kayseri Sivas Caddesi meydan. Haydi herkese iyi akşamlar, iyi eğlenceler diyelim. Haydi selamünaleyküm. Form Kayseri'den. Haydi selamünaleyküm.